Eylül süpersin ya. Ya başıma ne gelirse gelsin şu kızarmış ekmek kokusuna dayanamıyorum ya, insanlığımı sorguluyorum. Ne biçim insanım ben ya.
Heh, kendini suçlayacak bir şey daha buldum ya, seni tebrik ediyorum Canısu ya. Ya insan acıktım diye vicdan azabı çeker mi?
Ormana gömmüştür değil mi? Yani cesedi gömmüştür değil mi?
Ne güzel ya. Bir de bunu konuşalım. Ya rica ediyorum ceset meslek konuşmasak. Ya şurada on dakika adam akıllı kahvaltı edebilir miyim? Lütfen.
Bence olur.
Ben bakarım. Hoş geldiniz. Eylül, Büşra ile Metin geldi.
Gelin gelin. Gelin gel. Ablacığım. Sizin ne işiniz var burada?
Abla biz de sizinle burada kalabilir miyiz?
Ablacığım. Akşamüstü birlikte gezmeye çıkalım mı, ister misin?
Canım istemiyor ya, siz Metin'le gidersiniz.
Allah Allah ya, telefon da kapalı.
Ne oldu?
Ya kızlar, Güney sabah ben uyurken evden ayrılmış. Aradım şimdi telefonu kapalı. Ya nereye gittiğini de bilmiyorum.
Allah Allah.
Ben bakarım. Hoş geldiniz.
Canım, nerede çocuklar? Büşra.
Hoş geldiniz.
Metin nerede?
Uyuttum onu, içeride yatıyor.
Büşra'cığım sizi göremeyince aklımız çıktı.
Büşra'cığım niye haber vermeden çıkıp gittiniz? Ablan araması delirmiştik.
Siz bize bakmak zorunda değilsiniz. Biz ablamla da yaşarız.
O ne demek Büşra? Biz sizi çok seviyoruz, çok memnunuz sizinle yaşamaktan. Hayır, bunu belli edemiyor muyuz? Yanlış bir şey mi yaptık Büşra?
Ya siz bebeği öğrenince bizi istemezsiniz sandım. Yani Neriman Hanım öyle demişti. Atmazsınız değil mi bizi?
Mesele anlaşıldı. Feride Neriman Hanım'a bırakmayalım bu çocukları dedim sana. Büşra'cığım, bir kardeşin olacak evet ama Metin'le seni biz her zamanki kadar çok seveceğiz. Siz bizim ilk göz ağrımızsınız bir tane.
Sizden asla vazgeçmeyeceğiz. Tamam mı? Gel bakayım buraya bir sarılayım sana gel. O benim kuzum kuzum benim.
Şey sarılmanız bittiyse ben de Feride Hanım'a sarılabilir miyim? <laughs> Ya tebrik ederim. Büşra söyledi. Çok mutlu olduk.
Ya bize de sürpriz oldu. Biliyorsunuz doktor hamile kalamayacağımı söylemişti ama... O zaman bu bebek mucize bebek. Ya sizin adınıza çok sevindik Feride Hanım, tebrik ederiz.
Kızıma bir arkadaş geliyor. Çok güzel bir haber bu. E, Toprak Hocam sizi de tebrik ederim.
Sağ ol Songül'cüğüm.
Sağlıkla büyüsün inşallah.
Amin.
Cinsiyeti belli mi?
<laughs> Yok canım, daha çok erken.
Ya bu bebek bize ilaç gibi gelecek Feride Hanım. Umarım doğumunu da görebiliriz.
Tabii ki göreceksiniz Kader. Ne demek şimdi bu?
<laughs> Ne diyorsun Kader ya? Yine saçmaladı işte değil mi?
<laughs> Şimdi öyle saçmaladım.
Büşra'cığım ikinci kez abla oluyorsun.